Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fakir Oyunu. Bugün sizlerle birlikte bir duyuruyla geleceğim. Mobizen'den çekeceğim arkadaşlar bu duyurumla. Bir video değil, bir canlı yayın değil. Tam vlog arkadaşlar gelecek. Niye kendi kameranla çekmiyorsun vlog derseniz, kendi kameramla çekip kendimi gösterdiğim zaman ya da önü gösterdiğim zaman ön kamerayla arkadaşlar simsiyah gözüküyor. Ya da böyle kendim gidip gidip geliyorum. Onun neden olduğunu bilmiyorum. O yüzden HTC beni. Ben çekiyorum ama Mobizen'den çekeceğim arkadaşlar. Bunu vlog nasıl olacak diyeceksiniz. Benim yarın saat 8'de arkadaşlar buradan çıkacağım. 16.30'a kadar bir şeyimiz olacak ama iş yerleri falan gittiğimizde gezimizde olmayacak. Ben size söylemeyeceğim gezi yerlerini. Biraz merak konusu olsun, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlarımız, bir dakika. Canlı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Belki yolda Minecraft videosu da çekebiliriz. Arkadaşlar Kar Muhas gelecek. Benim Facebook sayfamı takip edenler Fakir Oyunum. Orada arkadaşlarımdan onu da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Onunla Minecraft çekeceğiz. Ses gelebilir arkadaşlar. Bazı yerlere müzik koyacağım. Ses çünkü çok gelebilir. Yani Mobizen'den gelecek arkadaşlar. Şurada Türk bayrağı sembolü var arkadaşlar. Ne istiyorsanız onu yoruma yazın. Ya da bu kalsın. Ne istiyorsanız şurada Android ise şurada, PC ise şuradaki yorum kısmına yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.